Kızlar umarım ezikler egzersiz yapmaya hazırdır. Bu arada bana yardım eder misiniz? Biraz yardıma ihtiyacım var. Diana ne oldu? Smile'la barıştın diye artık her gün randevuya falan mı çıkacaksınız?
Aa, Diana artık neredeyse her gün randevuya gidiyor.
Evet, Diana seni kaybediyoruz sanırım. Her dakika smile, smile, smile. Kızlar Smile'la barışmamı söylemiştiniz. Şimdi de Smile canınıza sıkmaya başladı. Siz niye böyle yapıyorsunuz anlayamadım. Tamam kızlar, hadi tatildeki son antrenmanı yapalım.
Diana, umarım bu tatildeki son randevun olur. Hep bizimle takılırsın. Kızlar bunu çalsam Diana'ya bir şey söyler misiniz ki? Bu olmadan evde uyuyamam. Lütfen bana izin verin.
Kızlar ben bu marshmallow kavanozu olmadan yaşayamam. Yanıma almalıyım. Kızlar sakin olun. Her şeyi yerine bırakın lütfen. Bu şekilde yapmak size hiç yakışmıyor. Kampın tüm eşyalarını çalacak mısınız siz? Gerçekten bu çok yanlış. Kızlar ne kadar ahmaksınız. Buradan kocaman eşyalar çalmayı planlıyorsunuz. Ama bunu yapamazsınız. Böyle küçük bir yüzük çalsanız kimse anlamaz. Bu arada Diana Smile'la randevuya çıkacak öyle değil mi?
Yeşil saçlı bunu sen mi çaldın?
Tamam kızlar, artık antrenmana gitmeliyiz. Antrenmandan sonra boş olacağız. Diana bu randevuya gidemez.
Ne oldu Molly?
Aa kızlar antrenman için hazırsınız değil mi? O zaman gidelim.
Evet, Diana'nın fazla zamanı yok. Çabuk olun. Bu tatilimizin son antrenmanı. Hadi hadi.
Ezikler, hepinizin bu dönem için basketbol ayakkabısı, forması almanız gerekli. Biliyorsunuz.
Evet, ayrıca bizimkiler gibi top alacaksınız, olur mu?
Spor ayakkabılarınızın altının düz olması gerekiyor. Koşacaksınız, sakın unutmayın, tamam mı?
3 kişi bir top alabilir miyiz?
Hayır Patrick, alamazsınız. Böyle olmaz. Toplar farklı renklerde olsun. Bu daha iyi olur. Yoksa kafanız karışır.
Arkadaşlar Size eğitim vermemizi istiyorsanız bu işi ciddiye alacaksınız, tamam mı?
Forma, ayakkabı ve top için para harcamak istemiyorum. Daha basketbolcu olmak istediğimden de emin değilim ki.
Belki sahte top alabiliriz.
Evet, bence sahte top alalım. Hiç anlamazlar. Kostya baksana, oraya gidemeyiz çünkü basketbolcular oradalar. Kendimize başka bir yer bulmalıyız.
Ne başka yeri? Bizim orada antrenman yapmamız lazım. Kimse umurumda değil.
Kostya, Basketbolcular sinirlenirse kötü olur. Smile çok canımı sıkıyor gerçekten.
Dima sen onlara bakma, bana bakarsın.
Tamam peki, bunu deneyeceğim. Tamam ezikler, okulun ilk gününe kadar bunu öğreneceksiniz, tamam mı?
Arkadaşlar onlara güvenmiyorum.
Tamam, biz anladık. Basketbolcular başarılı olacağız. Okul başladığında bizi görün. Gerçekten çok etkileneceksiniz. Beni duydunuz. Baksana yeni bir erkek var. Galiba sarışın Smile. Ortada yok değil mi?
Smile, saçlarını mı boyadın?
Bu sizi hiç ilgilendirmez gençler. Benim bir randevum var. İşinize bakın. Canı ne isterse yapabilir. Uzayın.
Biz ne istersek yaparız.
Diana yeni görüntünü sevdi mi? Söyler misin?
Dima, lütfen biraz sakin ol.
Kostya sakinim. Egzersize başlayabiliriz.
Olamaz arkadaşlar. Bu çocuk çok sinirlerimi bozuyor.
Tamam Smile, lütfen sakin ol. Onlarla okulda görüşelim.
Arkadaşlar futbolcuları düşünmemeliyiz. Hey dinle Artem. Acaba biz futbol oynasak daha mı iyi olur? Olmaz Patrick. Julie basketbolcu olmamı deli gibi istiyor.
Benim için
Fark etmez. Önemli olan Marusya amigo kız olmak istemesin yeter. Sorun yok.
Evet kızlar, şimdi konsantre olmaya çalışır mısınız? Yapacağım önemli işler var. Sizinle uğraşmak istemiyorum.
Evet, Diana'nın planları var. Hızlı olun.
Planları mı? Smile'la randevusu var.
Hey Molly. Diana bu da ne?
Yeşil saçlı kız sen ne dedin? Ben? Kızlar bir şey dedi mi?
Hayır.
Hiçbir şey demedim. Hadi antrenman zamanı.
Hey Kosya yakala. Hey arkadaşlar bakın futbolcular bizi izliyorlar.
Bu futbolcuların davranışları ne kadar tuhaf ya. Beni de şaşırtıyorlar.
Aa, arkadaşlar top burada. Kosya daha iyi yakalamaya çalış. Onlar da bize bakıyor. Sanırım merak ettiler. Biliyor musun futbol hoşuma gidiyor. Arkadaşlar Dima çirkin değil mi? Kesinlikle öyle düşünüyorum. Hayır, aslında normal. Ne dedin? Evet, çirkin. Bro seninle biraz konuşmamız lazım. Benim randevum var. Biliyorsun. Bana takım elbise verebilir misin?
Olmaz Smile. Annem bana özel olarak aldı. Sana veremem.
Arkadaşlar niye takıma ihtiyacınız var?
Max okul başlıyor, unuttun mu?
Olamaz. Benim aldığım takım perşembe günü geliyor. Max demek kendi yeni takım aldın. Evet çok havalı bir takım. Anladım. Söylesene Bros, verecek misin?
Smile neden ben ya? Sen Max'e sorsana.
Max'in takımı bana fazla büyük gelir.
Tamam olur. Bu son olacak. Lütfen takımımı kirletme. Ben daha kendim giymedim.
Bros merak etme, biz sadece restorana gideceğiz. Takımın temiz kalacak.
Dima, Smile Bros'dan takımını istiyor. Bence Diana ile randevusu var. Aa, buna inanamıyorum.
Pozisyonla ilgili konuşmak istemiyorum. Anladın mı?
Diana randevuda ne giyeceksin söylesene.
Dinle Yana, kendime güzel bir elbise hazırladım. Akşam hava sıcak olacak diye umuyorum. Üşürsem gerçekten kötü olur. Diana pantolon giymelisin. Akşama üşüyebilirsin, böyle olmaz.
Nasıl randevuda kimse pantolon giymez.
Tamam kızlar, antrenman zamanı, hadi çabuk.
Aa! 1,
2 ve 3. Marisa nasıl bir elbise giyecek gördün mü?
Hey, umurumda bile değil.
Kızlar bu çok kötü. Bunu kabul edemeyiz.
Aa! 1, 2, 3, 4 İşte böyle.
ve 5. Hadi.
Aa! 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Ben tuvalete gidebilir miyim? Lütfen izin verebilir misiniz?
7 ve 8.
Kızlar işimiz bitti. Hey çok kötüydü.
Gerçekten bu çok utanç verici. Ders veriyoruz ama anlamıyorsunuz. İnanamıyorum. Kızlar bizim ders vermemiz gerekiyordu. Randevuya çıkmamız değil.
Hey hala Birkaç günümüz var. Muhtemelen başaracaklar. Molly antrenmandan önce tuvalete gitmen gerekiyordu. Çabuk git hemen dön. Tamam çabuk döneceğim. Lütfen merak etmeyin.
Aa!
1,
2.
Kızlar bir kez daha. O. 1, 2,
3, 4
ve 5.
Tamam Rose, gidelim. Bana takımını ver. Ben de hazırlık yapacağım.
Dikkat edeceksin. Söz ver.
Tamam. Neye bakıyorsunuz? Antrenmana devam edelim. Tamam, devam edeceğiz. Hadi. Hadi.
Aa, Dima bana at.
Bak Smile ve Diana randevuya çıkacaklar.
Dima sen umurumda değil dedin.
Evet tabii ki umurumda bile değil. Takım elbise giyecekmiş. Nefret ediyorum.
Ben dinle Dima. Sinirlerimi bozma. Topu at.
Aa, elbise. Nereden bu elbise? Diana'nın giyeceği elbiseyi bulmam gerekiyor. Bulamıyorum. Aa, işte burada. Bu elbiseyi giymesine izin veremem. Diana randevuya falan gidemez. Ben gitmiyorum, o da gidemez. 5, 6 ve 7. Evet kızlar, artık gidebilir miyim? Çünkü geç kalacağım.
Tamam, tabii ki Diana, sen gidebilirsin.
Merhaba kızlar.
Diana, Mi?
Merhaba Smile. Aslında bitmedi ama kızlar benim erken çıkmama izin verdiler. Ben hazırlanayım mı?
Tamam hazırlan. Diana sonra da gideriz. Güzel olacaksın.
Aa, tamam.
Kızlar ben gidiyorum. Olamaz Max. Biz ne zaman bir yere gideceğiz? Tatil bitecek. Umrunda değil.
Layla, okul başladıktan sonra sürekli randevuya gideceğiz. Biliyorsun değil mi?
Gerçekten mi?
Tabii ki. Okulda her zaman yanında olacağım.
Rose, biz ne zaman buluşalım? Biz hiç görüşmedik.
Yana bizim küçüklerle ders verdiğimizi unuttun mu? Yoksa niye?
Doğru, haklısın. Unuttum. Problem değil. Antrenman yapıyor muyuz?
Basketbolcular siz gitsenize. Kızlar sakin olsanıza. Biz başlayabiliriz.
1, 2. Biraz sabırlı olun. Hey arkadaşlar, artık gidin siz. Bizim antrenmana başlamamız lazım. 1.
Beni dinle Smile. Umarım sen de güzel bir şeyler giyersin. Sonuçta restorana gidiyoruz.
Merak etme. Sen güzel olacağına emin ol yeter.
Smile, ne demek istedin? Ben her zaman güzelim. Bunu bilmiyor musun?
Smile harika olacak. Benden takım elbisemi ödünç aldı.
Hey, başım çok ağrımaya başladı. Kıyafetlerden konuşmayı kesin. Beni dinle Max. Sakın kıskanma.
Tamam yeter artık Smile. Hey, bizim gitmemiz gerekiyor.
Rose, belki de Smile'e takımını vermemeliydin.
Max, biliyor musun? Ben de endişe ediyorum. Leke yaparsa çok kötü olur.
Rose neredesin? Yardım et hadi.
Benim gitmem lazım Max.
Neyse ki benden bir şey istemedi. Buna sevindim.
Beni dinle Smile. Max son zamanlarda gerçekten çok kabalaştı. Ne diyorsun buna?
Evet, gerçekten de çok haklısın.
Hey, sakın takımıma leke yapma. Bros, neden böyle endişelisin? Tamam, sakin ol. Problem olmayacak. Gömlek verir misin? Al, bu en sevdiğim. Çok iyi. Bak Smile, eğer takıma bir şeyler olursa arkadaşlığımız biter.
Ne? Benim elbiseme ne oldu? Aa, buna inanamıyorum. Bu elbise benim için çok önemliydi. Onu giyecektim.
Diana. Evet, harika. Bros, takımın Smile'e gerçekten çok yakışmış. Çok iyi olmuş.
Keşke senin
Senin takımın olsaydı. Olamaz ya. Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. Artık hazırım. Çok havalı bir restorana gideceğiz. Diana, sen neredesin?
Smile gelebilir misin? Benim bir sorunum var.
Diana, ne var? Sen harika olacağım demiştin. Hiçbir problem olmaz dedin ama şimdi problem çıkıyor.
Aa, Smile birisi yeni elbisemi kesmiş. Buna inanabiliyor musun? Benim başka giyecek bir şeyim yok. Hayır.
Olamaz. Randevuya gidemiyor muyuz? Sen ciddi olamazsın.
Diana bu da ne?
Diana bu ne?
Senin randevuda olman gerekiyordu.
Randevuya gitmen gerekiyordu.
Kızlar bakar mısınız? Elbisem ne hale gelmiş? Gerçekten bu nasıl oldu bilmiyorum. Giyecek başka bir şeyim yoktu. Acaba kim kesmiş olabilir? Amigo kızlar yapmadı.
Kimin kestiğinin önemi yok. Gerçekten böyle olmaz. Diana'ya giyecek bir şeyler verin.
Smile ne demek kim kesti önemli değil. Anlamıyor musun? Elbise gayet iyi durumdaydı. Onu burada bıraktım ve birisi gelip kesmiş. Diana bizden biri yapmadı. Böyle bir şey yapmayız.
Durun, egzersiz sırasında yeşil saçlı kız tuvalete gitmek istedi.
Bizden biri tuvalete gitmek istemedi. Erkekler yapmış olamaz.
Hey, randevumun iptal olmasını istemiş. Gerçekten inanamıyorum. Hey, yeşil saçlı kızı çabuk çağırmalıyız. Yeşil saçlı.
Yeşil saçlı.
Diana, ben restorana yer ayırtmıştım. O ne olacak?
Yeşil saçlı.
Yeşil saçlı.
Neler oluyor kızlar? Yardım falan mı istiyorsunuz? Makyaj konusunda harikayım. Aa, Diana ne giydi? Ben bugün randevuda bu elbiseyi giymeyi planlıyordum. Ama biri onu kesmiş. Gördüğün gibi bu hale. Şimdi onu kimin kestiğini söyle. Yoksa çok kötü olur. Diana bilmiyorum. Smile ne oldu? Sizin randevunuz iptal mi oldu?
Evet, iptal oldu. Diana'nın kıyafeti yok.
Aa, anladım. Aslında benim bir sürü elbisem var. İstersen randevuya çıkabiliriz. Demek bütün bunların sebebi bu. Smile'le randevum iptal olsun diye bilerek yaptın. Gerçekten ne kadar kötüsün. Yeşil saçlı.
Yeşil saçlı.
Söyler misin randevuya gidiyor muyuz?
Bak dinle yeşil saçlı kız. Beni artık rahat bırak.
Hayır.
Olamaz.
Olamaz.
Aa Diana, gidemeyecek miyiz?
Smile bana birkaç dakika ver. Bu Molly'nin dersini vermek gerekiyor.
Diana kot pantolon giy git.
Sana daha en başından söyledim. Kot pantolon giymen gerek. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben randevum için hazırlık yapmalıyım. Görüşürüz.